Yeter. Size de, bize de, kompüterdeki insanlara da bu kadar yeter. Bu akşamlık hiçbir şey yapmasanız, hiç değilse bir tesbih namazı kılın bu akşam. Belli mi? Bu zaman insanı tamamen zayıflamış, hiçbir şey yapamıyor artık. 24 saat esaret altına almış. Onun için hiç değilse bir gece tutsaklıktan, esirlikten kurtulayım diye niyet et, yol açılır. Belki o esirlikten kurtulunca seni dışarıda tutarlar, içeri sokmazlar tekrar. Belli mi? Gün doğmadan neler doğar? Allah Celle ve Ala, Subhanahu ve Teala her şeye kadirdir. Bizim anlayışımıza da, bilgimize de, her şeyimize sınır var. Allah'a sınır yok. Onun yapacağı işi sen hayal bile edemezsin, düşünemezsin, bilemezsin. Senin düşüncen yaratılmıştır zaten. Akıl bir yaratıktır. Onun ötesine geçmek lazım. Kalbe dönmek lazım. Kalbe dönmek için teslimiyet lazım. Teslim olmak lazım. Kendini sevdiğine teslim etmen lazım. O zaman bir şey olur. Değilse olanı gördük zaten şimdi. Bir asırdır bu hükümetler de işte böyle insanlar yetiştirdiler. Ne hocasında hayır kaldı, ne hacısında hayır kaldı, ne aliminde hayır kaldı, ne komutanında hayır kaldı, ne hakiminde hayır kaldı. Adalet diye bir şey kalmadı ortalık. Gitti. Karmakarış oldu. Osmanlı'ya dil uzatmaya bilirler, dilleri kopsun. Biz Osmanlıyız ve pek şanlıyız. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri diyor, İstanbul'u fethettikten sonra İslam adı altında İslam sancağını dikiyor İslambol üzerine. Genel bir af çıkarttı. Hapishanedekileri dedi, hepsini affetti. Çünkü bunlar, bu hapishanedekiler hepsi haksız, adaletsiz ve yanlış bir düzen içerisindeyken hapse girdiler.
Hristiyanlık Bizans'ın şaşkınlığı içerisindeyken böyle bir şeyler öğretilip daha bir şey yanlışlık yaptılar. Hepsi hapse düştü. Dolayısıyla hepsini affediyorum dedi. Ben İslam geldi, şimdi onları affediyorum, çıkarıyorum hapisten dedi. Hepsi serbesttir dedi. İki papaz diyor, inat etti, çıkmıyor hapisten. Allah Allah dedi. Sultan Mehmet Han Hazretleri nasıl olur dedi. Bunlar çıkmak istemezler. Yok, onlar and içmişler, ahd etmişler ki diyor, hapishaneden çıkmayacaklar. Allah Allah. Getirin bakalım dedi. Huzura. Dertleri nedir? Bir dertleri var demek ki. Bir dertleri var ki çıkmak istemezler. Bir dinleyelim dertlerini. Gelmişler. Getirmişler onları. Niye çıkmak istemezsiniz siz hapisten demiş. Onlar da demiş ki biz hapisten çıkmayacağız. Biz hapiste öleceğiz. Biz ahd ettik. Niye ahd ettiniz? Çünkü Bizans kralı biz papazlara, biz ona dediğimiz vakit dikkat et, bu İstanbul senin elinden gider. Bu gelenler böyledir, böyle inançları vardır. Bunlara karşı böyle böyle tedbirler al dediğimiz vakit bize çok sinirlendi. Hakkı konuştuğumuz için ve bizi de hapsetti. Biz de hakkı konuştuğumuzdan dolayı, hapse girdiğimizden dolayı biz de hapisten çıkmayacak. Hapiste halvet yapıp ölecek. Fatih Sultan Mehmet Han onlara dedi ki, pekala dedi. Ben size ispatlarsam İslam adaleti böyle değildir. Haklı bir adalet var bizde. O zaman çıkar mısınız, kalır mısınız? Size demiş, ben bir zaman tanıyayım. Ortalıkta bir gezinin görün. Eğer ki bir adaletsizlik görürseniz demiş İslam üzerinde yapılan, o zaman hakkınız vardır, ebedi kalın. Ama haksızlık yaparsınız, ebedi kalırsanız hapiste siz. Çünkü burada şimdi artık İslam hükmediyor. Sizin siniriniz ve öfkeniz yanlış bir zamana, yanlış bir düzeneydi. Şimdi İslam geldi. Gerçek bir İslam. Bugünkü şaşkınları söylemiyoruz ha. Hele hele TC, onlar hiç demiyor. Bak dikkat et. Olur demişler. Ne yapacağız? Siz demiş serbest bıraktım. Bu benim tabiatım içerisinde, benim hükmettiğim memleket içerisinde istediğiniz kadar gezin, görün.
Usandığınız vakit bana gelin ve haksızlık gördüğünüz vakit deyiniz ki bu büyük bir haksızlıktır. Onun için İslam da haksızdır. Dolayısıyla biz hapiste kalacak. O zaman size hak tanırım. Değilse çıkacaksınız demiş. Siz gezip göreceksiniz. Gelin. Yanlış bulursanız bana gelin demiş. Hakimleri gidin, savcıları görün. Bakın, dikkat edin. Adaletine İslam. Olur demiş bunlar. Güzel bir fikir. Çıkmışlar İstanbul'dan Bursa'ya gelmişler. Bir mesele olmuş. Yahudinin biri diyor, bir Müslümana yemin billah ederek çok güzel bir at satmış dış görünüşüyle. Efendim, çok iyidir, çok şey. Müslüman kişi de bakmamış. Atı satın almış ama daha eve getirirken tökezlemeye başlamış. Hasta miskin, fazla bir halden de anlamıyor o alan kişi. O yemin billah etmiş çok iyidir diyerekten. Hasta hayvan ölmek üzere. Onun için o da kadıya gelmiş şikayet edecek. Bu benim bu kadar paramı aldı, yalan yaptı bana, ne yapabilirim? Gelmiş diyor o sabah kadının kapısının önünde bekliyor hakim şeyini. Açmamış, hakim bey de geç gelmiş. Şimdi papazlar seyrediyor meseleyi. Belli zaman beklemiş, o işi gücü varmış, ondan sonra almış atı geri gitmiş. Geri giderken diyor, at geri gelene kadar öldü. Mesela da diyor kadıya haberi verdiler, dediler ki hakime, aman sayın hakim, o kişi sabahtan geldiydi, sizi bekliyordu ama çok işi vardı, bekleyemedi gitti dedi. Çağırın dedi, geri gelsin çabuk. Getirdiler diyor onu, papazlar seyrediyor. Nedir derdin? Efendim derdim buydu ama at öldü, ne yapayım? At öldü ama şimdi vebal dedi benim boynuma. Eğer ki dedi sabahtan ben vaktimde iş başına gelseydim çok daha değişik işler vardı ama sabah ben işin başında olsaydım vaktinde senin atın sağ olmuş olacaktı. Dolayısıyla ben de karar verecektim ki o Yahudi atı geri alsın, parasını sana geri versin. Ama ben vaktinde burada olmadım, at da öldü. Eceldir bu. At öldü. Fakat şimdi Yahudi'ye onu geri veremeyiz. Bunun vebali dedi benim boynumadır. Onun için bunun parasını ben ödeyeceğim sadece. Hakim olarak kendi cebimden. Çünkü suçlu benim vaktinde burada bulunmadığım için.
Allah Allah demiş onlar. Şaşırmışlar papazlar. Ne biçim? Bu başında silah dayamadılar, bir şey yapmadılar bu hakime. Bu hakim şimdi bunun üzerine aldı. İyi. Çıkmışlar oradan. Başka bir şehire gelmişler. İzmit diyelim. İzmit'e gelmişler. Efendim, orada başka bir hakim. Karar ne? Oradaki mesele de daha önce anlattık. Adam tarlasını satmış. Efendim, ertesi gün o biri tarlayı sürerken tarladan diyor bir küp altın çıktı. O diyor aldığı gibi altınları satana gitti. Bu altınlar senin. Olur mu demiş, bu altınlar senin. Sen demiş bu altınların orada olduğunu bilseydin bana tarlayı satmazdın. Ya da böyle ucuza satmazdın. Doğru söylesin demiş, abi ben sana tarlayı satarken üstü ve altıyla sattım. O için içindeki senindir, benim değil. O da onlar da anlaşamadı kim parayı alacak diye. Onlar da kadıya geldi. Kadı bakmış, daha önce anlattığı hikayeyi uzatmayalım. Demiş ki kadı, sizin çocuklarınız var mı? Demiş o biri benim bir oğlum var. Senin bir kızın. Ben demiş onları evlendiriyorum. Sizin gibi salih kişilerden salih çocuklar evlenir. O altınları da onlara hediye veriyorum. Kabul eder misiniz demiş. Kabul ederiz demiş. Tabii başımızın üstüne. Bu işler böyle hallolmuş. Papazlar hemen geri dönmüş. Demişler bu kadar yeter bize. Gelmişler Fatih'e. Nedir? Çabuk geldiniz demiş. Aman ya Fatih demiş. Böyle adaleti biz gördükten sonra demiş, İslam muhakkak gerçek adalet dinidir. Adaleti temsil ediyor. Biz de bu İslam dinine katıldık zaten demiş. Onun için hapise gerek yok. Biz de girmiyoruz hapise. Sana da teşekkür ediyoruz. He, acaba öyle mi şimdi Osmanlı'nın bakiyesi olan TC öyle mi acaba? Nasıl öyle olsun be? Allah dediğimiz için 6 ay hapis yattık be. Allah dediğimiz için 6 ay hapis yattık. 10 senedir kapıyı kapattılar, içeri giremiyoruz. Allah dediğimiz için. Adi bir suç yok. Hırsızlık yok, sahtelik yok, dolandırıcılık yok. Efendim, esrar satmadık, garı satmadık. Hiç. İçeri sokmuyorlar işte, adalet bu işte bak. Onun için yıkılır, kendi kendini yıktı. Yıkılacak, bitecek, gidecek. Süpürülecek, şimdi süpürme kaldı. Süpürülecek artık pislikler. Süpürgeciler çıkıyor şimdi, süpürecek, temizleyecek inşallah Rahman. Ve minallahu tevfik, bu kadar da Türklere yetişir. Bunu da alıp hemen postalayınız her tarafa.
Serbest kürsüden serbest beraat konuşma. Beraatımızı aldık elhamdülillah. Tımarhaneye de soksalar ya beraat bir şey. Biz Allah için yaşıyoruz, Allah için çalışıyoruz. Onun için hiç korkumuz yok artık bunlardan. İlahi geliyor artık. Onun için uyanacaksınız siz de. Yani bakıyorum tek tek kımıldama var sağda solda. Seviniyorum, seviyorum. O haber gönderenler, mesaj gönderenlerin hepsinin mesajlarını alıyorum. Memnun oluyoruz. İnşallah Rahman size mesaj gelmese de geri biz alıyoruz. Haberiniz olsun. Onun için rahat olun. Hak üzerinde durun. Haksızlık ve adaletsizlik yıkılıp gidecek. Her işe karışmayın şimdi. Biraz uzak durunuz, bekleyiniz. Vaktin sahibi vardır. O çıkacak yakında. Fatiha. Allah hayırlı akşamlar versin herkese. Hayırlı beraatlar versin. Bu ümmeti Muhammed bu gafletten uyansın. Bütün duamız bu akşamlar, bugünler, Ya Rabbi bize sultan gönder. Başımıza baş gönder. Bizi yönetecek, bize senin emirlerini söyleyecek ve yaşatacak kullarını gönder Ya Rabbi Habibinin hürmetine. Fatiha. Amin. Selamun Aleyküm. Rahmetullah ve berekatuhu. Selamlar herkese.